Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Mile'yi almaya geldim annemlere. Miley bugün okuldan gelmiş. Sonra arkadaşlar döner yemeğe gitmişler ve oradan anneannesine geçmiş. Ben postanedeydim Miley eve geldiğinde. Babası giderken demiş ki bak yağmur yağacak, şemsiyeni falan götür demiş. Ama bir şey olmaz bir şey olmaz demiş. Şimdi telefon açtı, arıyor, dedi ki beni almaya gelir misiniz? Robert da dedi ki yo gelmem. Ben sana şemsiye götür dedim. Sen ne dedin? Olmaz dedin. Anne yüreği tabii ki arkadaşlar dayanır mı? Anne yüreği hemen çıktım geldim buraya kızımı almaya. Annem yolunu yıkamış. <laughs> Balkona asmış, Allah'ım ya Rabbim ya. Arabanın kapısını kıracak. Arabanın kapısını kıracak. Ne oldu? He? Ne oldu anne, yürüyeceğim demişim babana. Bir şey olmaz demişsin.
Anne ya.
Anne ya gene de oluyor değil mi? İyi ki annem var desene bir.
İyi ki annem var.
Aa, iyi ki annem var diyor. Bugün iki tane de paket geldi. Biri Türkiye'den. Semracığım bu üzüm küpelerden istedi. Nilgünlerden, İzmit'ten. Kolyesini de istedi yanında. Ben de hemen, tabii ben de kolyesini istedim. Bana da kolyesi geldi böyle. Ve bakın arkadaşlar böyle dudak balmı bunlar. Özel tasarlanmış, böyle üzerine istediğinizi yazdırabiliyorsunuz. Bunu yapan benim bir takipçim. Yani bu içindeki lip balmı de kendi yapıyor arkadaşlar. İçeriğini bana yazacak o, daha neler olduğunu şu an elimde yok. Bugün daha yeni geldi. Bak böyle Miley, Beste Baba yazmış robota, bana gurbetçi anne, buraya Team Türkiye. Dudağıma sürdüm, yumuşacık. Yumuşacık. Buradan videolarıma da tabii bakıyordur. Kendisine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Beni düşündüğü için, bana gönderdiği için, böyle güzel yazılar yaptığı için. Çünkü ben yazıları falan ben seçmedim. O kendisi özel seçmiş bizim için. Yemek yapmaya başladım. Şu makarnaları yapıyorum. Kaç gün önce? 2 gün önce mi almıştım bunları? Hemen böyle 2 dakika bunu suyun içinde ısıtacağım. Ve şey yapacağım. Laks, somon balığı böyle. Şu şeyi, baharatı katacağım içine. Balıkları bir küçük küçük önce tavada şey yapacağım, kavuracağım. İçine soğan koyacağım. Bir de kaşıklarımı bulabilsem. Buldum. Makarna şöyle 2 dakika hemen suyun içinde ısınsın. Böyle görünüyor mu? Görünüyor, evet. Şöyle balıklarımızı alalım. Bunun içine zepseli de güzel olur yani. Başka zepse de atılabilir. O da hiç şey problem değil. Güzel olur aslında. Şöyle birkaç domates atayım içine. Bunlar da kalır. İşte gurbetçi anne farkı bu. Ben bir saate kadar Semra'ya gideceğim. Yemeğin çabuk pişmesi lazım. Ona göre de yemek seçtim bugün.
Sos yeterli. Şimdi hemen makarnasını atalım. Ve yemeğimiz şip şak 10 dakikada hazır. 10 dakika diyebiliriz yani. Lezzetli oluyor ama kremalı yemekler, soslu yemekler hep böyle güzel oluyor. Şimdi Eda'cığıma gidiyoruz. Semracığım da gelir oraya herhalde diyor. Hoş geldime gidiyoruz. Eda dedi ben annemi çağırırım dedi. Buraya gelin dedi. Bakacağız. Gel gel.
Git Ayşe teyzeye git hadi.
Gel gel.
Ayşe Oma'ya git hadi aşkım. Yürü aşkım.
Kız oma deme bana.
Ayşe Oma'ya git hadi aşkım.
Oma deme bana. <laughs> Gel gel.
Hadi yürü. Diyecek diyecek, hadi yürü Oma'ya git anneciğim. Ayşe Oma.
Semra saçını başını düzelt.
Niye? Çekiyor mu?
Kameraya çekiyor. <laughs> Annenin bir hareketleri var. Öyle yapıyor hemen düzeltiyor. Evet. Ha, bak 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 bak. Bak Allah seni ne yapmasın.
Saçım öyle böyle çıkmasın ya.
<laughs> Semra elimde telefonla çekme alışık değilsin değil mi?
Bir o yerde bir o. Nein.
Mahsus yapıyorum.
Ben de kamerayı alacağım. Ben kendimi düzelteceğim diye bekliyorum.
Evet. Evet. Mahsus yapıyorum artık. Unauffällig yani kimse çakmasın çektiğime diye.
Kimse çakmadı.
Semra'nın karalığını görüyor musunuz? Vallahi bugün bir de bana inadına sarıları giymiş.
Ben siyah olmuş. Hayır sana değil, o tesadüf.
Doh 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 doh. Ya tesadüf.
Tesadüf.
Ama bakın bir tatilden geldiği nasıl belli ya. Nasıl belli. Saçlar boyanmış. Oo, tırnaklar yapılmış. Pedikürler, manikür. Gördük gördük Instagram'da gördük.
Vallahi otelde harcadım paraları, dışarı çıkmadım.
İyi yapmış.
Koronadan dışarı çıkmadım, otelde harcadım.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Harca gitsin kız değil mi kız Eda? Yani. Dünyaya bir daha mı geleceğiz? Lan şşş, bu bana artık hiç pas vermiyor. Bu beni sevmiyor. Şu cimcime, şu cimcime var ya. Hala de bakayım. Hala de Beran'ım. Bu çok tatlı. Beran'ım hala de.
Alo de bakayım Beren.
Bu var ya küçükken çok ağırdı. Ben bunu diyordum ki bu çok ağır çocuk olacak. Aksine oldu değil mi? Çok fena oldu.
Sen nereye gittin annem?
Çok. O muydu bakayım?
Sen nereye gittin?
Aa küstü. Sen nereye gittin? Bici bici yapmaya mı gittin?
Dur bir açılsın.
Açılsın. Semracığımın takıları.
Takılarım gelmiş.
Çok güzel Semra. Şimdi bu sarıya da öyle güzel.
Çok güzelmiş.
Ay esmer tene de ne güzel gidiyormuş. Ben yanmaya gideceğim Türkiye deniz kenarına. Kutusu da güzel.
Kutusu da çok güzelmiş.
Evet.
Kolye.
Bu da kolyesi evet. Ben gösterdim gerçi ama bir de böyle görsünler.
Güzelmiş. Oo, takmam lazım.
Çok güzel. Değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Nilgüncüm ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Ta buraya kadar gönderdi.
Postayla geldi.
Gönderiyorlar zaten ya. Evet. Bak sen de birileri gibi gelinime melime koyacağım deme.
Ne? Gelinime mi?
He.
Hayır ben ne gelini?
Şey Seçil, bu videoya bakıyor mu? O gelinine koyacağım diye yaptırmıştı.
Aa.
<laughs> Evet. <laughs> Yok deme.
O zamana gene alırız canım.
Aynen, aynen.
Aa. Bizimle mi yaşayacak?
Güle güle kullan.
Dankeschön.
Şimdi tabii bana da hediyeler geldi Türkiye'den. Bakar mısınız? Semracığım bana ayak, ne diyorlar buna? Hal hal, bileklik almış.
Hal hal.
Hal hal ve böyle bir anahtarlık. O kadar mı güzel? Şunun güzeline bakar mısınız? Eda da diyor ki
Benden gizli almış bunu.
<laughs>
Ama sen yoktun, ben evde yerinde ben ne yapayım?
İnsan diyor bana.
Böyle böyle şeyler alıyorum.
<laughs>
Ama benim aldığımı beğenmiyorsunuz ki siz.
Değil mi kız? Kendini alsaydın.
Beğenmiyor, ondan sonra
Bu benim. Eda'cığım şunu ayağıma bir takar mısın? Ayıp olmaz.
Vallahi.
Eda'cığım bir tanedir. Eda'cığım yapar.
Güzel. Ay çok hoş durdu.
Ay ne kadar tatlı durdu şimdi buna kısa pantolonla falan.
Çok güzel.
<gasps> Dankeschön. Mavi boncuklu bir de nazar değmesin. Lan bu ne? Yerim seni ben. Şu halimize bakın, bir halimize. Bir yerlerde sürünüyor. Ah Beran'ım ah.
Aynurcuğum.
Ne?
Benim evim de çok pis. Benim evime de gelsene lütfen.
Beran bir şey kırarsa gelirim. Anca o zaman temizlerim. Yoksa temizlemem vallahi.
Ne olursun benim evime de gel temizle.
Bak. Sulu süpürgemizin faydaları bu. Böyle sulu şey döküldüğü zaman hem suyunu hem kırıntısını bir arada çekiyoruz. Reklam var. <laughs> Ama cidden öyle ya. Yani bakın hepsini bir arada Eda da arkasından kuruluyor, tamam. Abo! Kız yakına gel, yakına yakına. Yakına gel. Yakına gel. Sen bu evi hiç
Bugün süpürdüm.
Dur Berat.
süpür, yeminle süpürmemiş. Süpürmemiş bakın ya.
Bugün süpürdüm.
Ben seni böyle mi öğrettim?
Yani süpürdüğüm halde bile bu kadar bir su döküldü yani.
Evet. Evet işte diyorum ya cidden yani bak bu süpürgenin çok çok şeyi var.
Aynurcuğum anasının kızı pis o kadar ne yapacak?
Arasına çekmemiş.
<laughs> Anasının kızı pis.
Anası bu kızın temiz. Hayır anası temiz. Yok şaka ediyoruz ya. Şaka tabii yerleri şimdiki şey yaptık. Bak Mile diyorum bizim ortamızda yürüme lütfen. Bak karıştırma kamerayı. Ay resmen ikimizi de geçti ha.
Geçti geçti.
Şu halimize bak. Kapat. Kapat. Bak daha hala kapatmıyor, bir şeyler yapıyor. Kapat. Yeni bir günden herkese günaydınlar. Biz sabah gezmeye çıktık. Kira'yı aldık. Arabaya attık Robert'la ikimiz Kira'yı. Dedik Kira'yı biraz uzaklara götürelim gezmeye. Görmediği yerlere koşsun, oynasın. Evet, ay ben suya bastım. Allah, her tarafı var ya. Benim bile her tarafım battı. Şu Robert'ın çıktığı yerlere bakın ya. Robert ben çıkamayacağım oraya. Nix. Kiesgrube buradan toprak alıyorlar. Die holen da zum Bauen, oder? İnşaat için falan mı alıyorlar buradan? Kies.
He? Buraya geri kapatıyorlar mı? Altından toprak alıp Allah Allah. Neyse. Bakın böylece.
Der Hund ist weg.
Köpek gitti, kayboldu Kira. Burada böyle gezeceğiz bakalım. Kira. Ay köpeğim kayboldu. Aha geliyor. Kira bir gel de seni görelim. Kira komm mal her. Komm mal her. Şu Kira'nın haline bakın arkadaşlar. Kira. <laughs> Kira. İnanmıyorum. Kira ne yaptın? Kira ne yaptın? Böyle eve giremezsin. Bak. Ya, ay bunu 5 dakika sonra haline bakın.
Nach 5 Minuten schaut es aus.
Tabii yağmur falan yağdı ya dün. Ama çok fena ya.
Baden.
Kira baden? Aa, badeni sevmiyorsun ama mecbur seveceksin. Ay, jetzt ist sie braun weiß. Ana kahverengi beyaz köpek olmuşsun. İyi hadi gez toz. Özgürlüğünü yaşa. Die soll ihre Freiheit ausleben hier.
Da ist sie durchgelaufen, oder?
Buradan geçmiş. Garanti buradan geçmiş.
Siehst du die Spuren da im Matsch?
Aha, evet. Orada çamurun içinde Kira'nın ayak izleri var. Aferin Kira sana. Aferin. Patates tarlası bakın. Nasıl sıra sıra böyle ekilmiş. Patates. Doğru diyorum değil mi? Patates garanti yani. Yanlış bir şey anlatmayayım şimdi burada. Bu tarafta da şey. Bu acaba ne? Roggenweizen hani şey mi acaba diyorum. Ne diyorlar Türkçe'de? Buğday mı? Yoksa başka bir cins mi? Bilemedim. İşte böyle şeyleri ben pek bilemiyorum. Doğa çok güzel.
Sorte Corinna.
Was?
Kartoffelsorte Corinna.
Ha, patatesmiş.
Das ist ZA.
Corina cinsi Corina'mış. Gut. Yanlış bir şey söylemedik. Kira çık. Patateslerden çık. Hey. Das sind Kartoffeln. Bunlar da patates ama bakın bunlar çiçek açmış. Bu öbür taraftakilerden ileride bunlar. Bunlarda çiçek yok. Burada çiçek açmış. Bu da patates toplama makinesi mi? Ist das für Kartoffeln pflücken oder was? Ha? Diese Maschine.
Wieder andere Kartoffeln oder was?
Ha? Onun cinsi de başka. Ya.
Was steht da? Anushka.
Anuşka. Ah, iyi.
Sorte Anushka.
Okay.
Sind das dann russische Kartoffeln?
<laughs> Rus patatesi. Ist das zum Kartoffelpflücken? Nein.
Gewässer.
Aa, sulamaymış. Ay ben ne kadar <laughs> salam ya. Hiçbir şeyden haberim yok. Sulamak içinmiş.
Sogar Kochsalat. Den können wir pflücken.
Aa, orada marullar var.
Gehen wir stehlen.
Tek tük. Olur.
Stehlen.
Nein, wir gehen nicht stehlen. Hayır, almıyoruz. Yok, şaka ediyor. Alınır mı hiç? Oraya özel birkaç dikmişler marul.
Zwischen dem Ding drin andere Sachen
Ya. Ya diyorum ya, aralara başka bir şeyler dikmişler böyle bahçesine. Bakın bu dört köşe değil böyle. Bu yaygan. Acaba bu hangisi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Bu da başka çeşit. Bu mu acaba buğday? Öbürkü buğday değildi. Bilmiyorum.
Machst du das?
Kira inanmıyorum.
Super. Und jetzt ins Auto rein.
İnanmıyorum. Şimdi de hemen arabaya. Was machst du Kira, ne yapıyorsun? Evde sudan korkan köpek. <laughs> Was ist das? Kira, serinliyor musun? Kalk kuzum. Ne halin böyle? Arabaya bineceğim bir de. Hii, ayaklar çamura batmış. Hadi yürü. Yürü. Hii, aa, şunun haline bakın ya. Daha güzel yer bu.
Zweimal.
Aber daheim geht sie nicht ins Wasser. Benim yanıma yaklaşma. Evet Kira. Ay Kiram ya. Vay bizim köpek suya giriyor. Ne oldu bu köpeğe ya? <laughs> Ama her tarafı ıslandı. Robert, pass auf. Die schüttelt sich. Aferin. So lernt sie vielleicht ins Wasser gehen. Suya gitmeyi öğrenir, girmeyi öğrenir belki. Hadi bakalım oraya girecek mi? Girdi girdi. Kira benim gibi derin suları sevmiyor. Oranın derin olmadığını anladı. Geht echt rein, gell? Kannst du es mal weiter weg Ding machen? Hinterschmeißen? Vay Kiram, ne oluyor? Jetzt findet sie. Ah, jetzt hat sie's. Aha, aldı. Aferin kuzuma, aferin, aferin. Su biraz çamurlu mamurlu ama idare edeceğiz artık. Yeter ki sen alış. <laughs> Aldı, tamam diyor. Aa, benim yanımda, benim yanımda silkinme. <laughs> Benim yanımda silkinme lütfen. Aferin kızıma benim. Aferin. Ha? Bak. Also mich brauchst du nicht waschen. Beni yıkamana hiç gerek yok.
Entschuldigung.
<laughs> Ay, mis gibi oldum. Bak, der gute Hund. Ja, so ist fein. Super. Supi. Aferin kızıma. Ve şimdi kocacığımla dondurma yemeye geldik. <gasps> Robert benim dondurmam.
Schau mal da, vor dir.
He he, kuş var. Ben spagetti Eis yiyorum. Böyle altı kremalı, üstü vanilya dondurması. Bir şeyden geçirilmiş. Robert pizza yiyecek. Dedik bugün Miley de evde yok. Cihan daha kalkmadı. Saat 12.30 arkadaşlar. Biz burada oturduk böyle. Kocamla keyif yapıyoruz bugün gel. Heute machen wir uns einen schönen Tag. Ja.
Ja.
Miley de keyif yapıyor Bodensee'lerde. Miley hat's auch gut. Cihan zaten geziyor. Ya. Eve gidiyoruz. Cihan'ıma pizza aldık. Ona da pizza götürüyoruz. Yedik içtik, evimize gidelim. Ve bugün arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım artık. Böyle koltuğumda keyif yapacağım, dizi bakacağım. Biraz terasa çıkacağım, biraz gireceğim. Akşam da yemek ne yapacağım? Akşam da bence böyle ekmek, peynir, zeytin bir şeyler yesinler. Bence yeter. Bugün şöyle bir dinlenme günüm olsun. <laughs> Vlogum da zaten 2 günlüktü. Bundan sonra da bir şey olmayacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Videoma bir beğeni, destek amaçlı. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.